Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz part ikisine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son suya atlamıştım Minecraft'ta. Şimdi kasılmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı kasılmıştım. Şurada bir demirlerimizi eritelim. Demir yeterli. Tahta yeterli bir demir için. Bence. Yani. Reklam, reklam, reklam. Arkadaşlar durdur. Evet arkadaşlar reklam bitti. Pişti mi? Bit pişmiş. Oo. Arkadaşlar o zaman bir maden bulup maden kazacağız. O zaman ben buradan biraz taş kazayım. Bu yerler çok sıkıcı olduğu için bir yerlere atlayacağım arkadaşlar. O zaman taş kazdıktan sonra ben geliyorum. Arkadaşlar ya, yanlışlıkla demir çapa yaptım. Evet. Yanlışlıkla demir çapa yaptım taş kazma yapacağıma. Uf ya, demirlerim de bitti. Neyse arkadaşlar ben tekrar demir bulurum. O zaman ben maden bulup geleyim. Evet arkadaşlar bir madene iniyorum.
Allah'ım, çadır yapmışlar.
Ya arkadaşlar ya bu maden boş çıktı. Of, neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar şu anda buradan gidiyoruz. Şuradan haram hayvan, pis hayvan Sinan. Haram pis hayvan. Pis, pis, pis. Pis, pis. Pis. Arkadaşlar bu arada önceki videoyu izlediğimde videoda like atmamız galiba işe yaradı. Hiç akşam olmuyor. Neyse video bitince ben açacağım. Evet arkadaşlar video bitti. Şimdi koyun kardeş. Lan. Arkadaşlar koyun kardeş ışınlandı. Işınlanmanın bedelini ağır ödeyeceksin. Ağır ödeyeceksin. Dört vuruşta öldürdük arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar neyse şunu da öldürelim.
Duruyor.
Öldürelim, kaçma.
Noktalı olsa ya da çizgili olsa.
Kaçma. Kaçma.
Ya şey evde de koyamıyorum.
Tamam aferin.
Ne acaba?
Arkadaşlar şimdi öldürücü tek attım.
Bu ömrümü yedi bunu alacak diye anam.
Neyi?
Bunu.
Oy çok iyiydi.
Sende miydi o?
Benim de vardı.
Arkadaşlar çok iyiydi.
Ha?
Ben de git kendini al dedim ya.
Senden mi aldın?
Vallahi çok iyiydi. Arka planda biraz çok ses geliyor olabilir.
Markette. Ben de kaynanama verdim sonra üç dört tane.
Ama olsun.
Kaynanın ne yapacak ki?
Oradan biraz.
Ha yazlığı var onun da.
Yazlıkta kullansın diye.
Ha.
Deniz kenarında
Ya gene bir reklam arkadaşlar. Reklam bitince ben geliyorum.
Şimdi o şeyi vereceğim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa o şey yarın olursa bütün her şey büyük geliyor diyor.
Evet.
Her şey sana versin Zeynep. Eymen'e ver.
E ben de onu diyorum işte, giydiririm ben evde.
Şimdi buradan hayır.
Versin giydir. Evde eğer ne bileyim
Ondan sonra evde
Kır şunu.
şey diye ben.
giydiriyorum zaten. Şu mesela küçüldüğü zaman Eymen'e niye
Kırdım.
Şimdi bu erkek şeyi ya, Eymen'e veriyorum.
veriyorsun? Eymen'in giymesi için on
Tamam.
Erkek oluyor.
sene lazım.
Evet. <laughs>
Salak mısın sen? Önce bana ver, ben bir giydim, ondan sonra Eymen'e.
Zeynep çok şikayetçi. Diyor ki büyük büyük duruyor diyor.
Arkadaşlar kemik çıktı
Bana doldu
Hayır, yok
ya.
diyor.
yok.
Kömür işimize yarar.
Doldu diyor oralar diyor.
Bak bu
Alsana.
Ve isim
sade ya, olur yani.
Ara getirsin.
etiketi belki at falan evcilleştiririz. Orayı sonra veririz.
Sadeler olur mesela.
Evet. Ben de diyorum ben dedim.
Burada da bir tane var. Oy ekmek.
Gerçi hep diyorsun.
Ben zaten o giydirmeyecek giydirsem veririm Zeynep'e.
Dediğim gibi belki at evcilleştiririz.
Aynen.
Yok.
Çok böyle erkek figürleri
Dur lan kemik.
Ya ben de istemezsiniz de mesela ayakkabılar
varsa.
Ulan köpek de evcilleştirebiliriz.
istenmedi mesela. Nazo'ya ver bunları.
Evet.
Öyle Nazo'ya da versen olur.
Yok ya, bunun bir tanesi yeter arkadaşlar.
Yani Nazo'ya ver.
Bir tanesini koy şuraya.
Etrafında bebekli biri varsa onlara ver.
Saman iyi bu arada.
Ya ben şimdi şöyle güzeller diye hiç giydirmeden küçültüyorlar hep.
Tam bir tanelik. Bir tane ekmek yapabiliyoruz bunlarla.
Ben anlamadım. Niye öyle?
Şimdi bir tane ekmek yapalım.
Bu anca
Evet ben
Ya sabır.
Kazağında üstünde siyah var ya.
Allah'ım ya, ya Resulullah ya.
Bir kere bayramda giydi, o kadar.
Of of
Ha şey ayıcıklı.
Ona Eymen'e vereceğim, olur mesela. Ha, Eymen'e olur.
of.
Evet. Mavi ama seninki değil mi?
Yo, aynısı.
Siyah mı? Beni zaten sizden görmüş.
Of.
Ne çekiyorsun acaba?
Evet arkadaşlar biraz daha daha arkadaşlar geldik.
Ya evin için her türlü giydirilir aşofmanlı pijamaydı.
Bunu buldum.
Ya
Çok komik,
Ondan sonra.
beyaz sarı bir genelde figürlü oluyor.
zor, çok zordu yani arkadaşlar.
Erkek figürleri oluyor. Pijama oluyor.
Nasıl buldum ben lan onu?
Pütürsüz ama.
Onun da biraz var sanki.
Onu bulduğuma göre burası bereketli bir mağara demektir.
Altında yok da üstünde biraz var. Yazı var bir.
Burası bereketli bir mağara.
Yazı var.
Bereketli mağaraları çok severim.
Hmm. Aslan, şurada aslan var.
Ya evde giydirmeye pijama arıyorsun bol bol.
Ya işte ben de diyorum ki
Allah razı olsun. Ben zaten dışarıda giydirmiyorum.
evet güle güle giysin.
Dışarıya yeni alıyorum hep dışarıda giymesi için.
Ben diyorum ki bu sene hiçbir şey almayayım.
Ama evin içinde çok makbule geçiyor senin verdikleri.
Hep küçülmüş. Bir bu büyük biliyor musun Ahmet'e? Her şey küçük.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Ya faydası ben de şöyle rahat.
Dedim uyusun öyle geleyim.
Gel kız.
Gittiniz mi?
Ha, buradayız.
Ha iyi tamam hadi gidin.
Nece erken gelmedin?
Arkadaşlar şimdi
Hayırdır?
Ne?
Ko-
Nece erken gelmedin?
bu, arka, bu arada arkadaşlar
kocası evde bugün, o yüzden gelmemek istedim.
Ha.
Ben
şu anda anneannemin evindeyim. O yüzden arkadan çok ses geliyor.
Tünele mi girdin?
Kuzenim Yaren ve ablam da evde.
Aynen, kocasıyla baş başa otursun biraz.
Baş başa mı otur?
Ve kuzenim Eymen de gelecek.
İyi tamam hayatım.
Hadi görüşürüz.
Yani ne zaman gelir bilmiyorum.
Ne güzel kısa konuştuk.
Ama o gelene kadar büyük ihtimalle ben bitiririm videoyu.
Bizim gibi uzun uzun konuştuk. Ben de içim şöyle rahat. Çok para veriyoruz madem bir şey yarasın diyorum.
Zaten ablamı tanıyorsunuz.
Çok para pahalı.
Eymen'le Yaren'i tanıştıracağım
yedi yüz lira olmuş. Oha yani.
Alma çok bir şey.
sizinle de.
Alma.
Yani
Almıyorum evet. Ya şöyle.
Alma.
intihar edeceğim ben arkadaşlar.
Gerçekten bak.
Bu e, Ahmet'in e,
İntihar ediyorum.
Bak küçük almışsın.
İnşallah ölmem ya.
Gerçi öyle bak.
kazakları.
Annemin hastaneye getirdiği aşırtma kısacık geliyor yarın.
Hangisi? Hangisi kız? Bu şimdi şöyle, bu Ahmet'in şeyleri hep pijama askerleri hep küçülmüş. Onu getirecektim işte Eymen'e de sonra dedim ki neyse elim dolu dedim.
Neyse bana bir gönder ben onları.
Aynen. Keşke getireydim.
Evde giy, evde
Dur bekle bekle
Siyah
giydiririm ben zaten
bekle
var o
senin
bekle.
evet.
gönderdiklerin giy, kullanılmış olduğu için yıpranmış.
Oh, tamam.
Evde giydir, evde giydirir fark etmez yani.
Gidir.
Arkadaşlar şu
Benim gittiklerim yazlıktı. Onlar
Gerçi
anda
yazın giyen
diyor bazen şey ama aşortmanlar önemli değil
diyorum. Şimdi end olacağım.
işte şey diye.
altlılarla. Altı
Ben madeni bulursam, kaplumbağa kaskı, kaskı da bulursam arkadaşlar like atın.
Onda aslan var mesela. Ama evde giydirsen olur. Şimdi şöyle Zeynep'e verdim. Hatta Zeynep dedi ki doldu taştı diyor. Doldu taştı diyecek kadar.
Belki kaplumbağa kaskı gelir ya.
Ben de anlamadım. O, o niye yani çok mu alıyorum ya da hediye geliyor ondan.
Hadi like atın ya. Ba- belki gelir.
sıcak doğalgazlı.
Sıcak.
Arkadaşlar işe yaramış kaplumbağa kaskı.
Sen gider bak böyle kazakları alma çok.
Bir de taşlarım gitmiş.
İşte bunu aldım.
Bir tane demir gelmiş.
İkisini.
Ve evren,
Başka da
Bu sene mi aldın o kazağı?
evrenterimdeki tüm çöp eşyalar gitmiş neredeyse.
geçen sene ikisini.
Tüylenmiş bak kazak.
Geçen sene
Tohum ee, işte birkaç tane
Bayılttığım şeyler tüyleniyor.
Baksana işte bunları giy, hiç kullanışlı değil bunlar.
kalmış. Durun bekleyin arkadaşlar.
Başka da bir şey yok.
Ben burada bir şey yapacağım.
İşte başörtüler bekarlığımdan.
Bakın şimdi.
Nereden çıktı bu başörtü?
Bakın.
Bekarlığımdan.
Yeni mi bağladın?
Ha. Vallahi bir sürü başörtüm var. Diyorum kadın kadın ol da diyorum ütüle diyorum.
Ee, iki tane eksik arkadaşlar.
Yıka diyorum. Sinir ediyorum. Sinir oluyorum kendi kendime.
O zaman ben de pantolon yaparım.
İşte ne ütülemem var.
Minnoş çok düşünme. Ne benim de yok.
Lan pantolonu da eksik.
Niye öyle?
E ne yapalım yani?
Ne yapak?
O zaman kask yapacağım.
<laughs> Rahat.
Allah aşkına.
Eğitim bana öyle dedi işte. Dünya yansa umurumda değil.
E tam, tamam da herkes
Hoppala.
Umurumda değil diyor Allah sizi.
herkes dört dörtlük karı mı? Milletin en bok götürüyor, haberin var mı senin?
Tamam da ben niye kask yaptım?
Acaba öyle mi?
Bir dakika.
E tabii ki.
Eğitim çok temiz ama mesela.
Ben bunu kasa
Nereden biliyorsun?
Ama diyor ki gel şimdi hali ev berbat diyor.
sak, takarsam bunu nasıl takacağım?
Gel sen görsen diyor. Dedim sen, sen çok temizdin dün diyorum. Geçen gün kaynanama giderken
Boşuna yaptım. Neyse suyun içinde olmadığımız zaman bunu takarız.
işte evden hafta tam. Ha gel şimdi sen kendin gördün.
Yani boşuna yaptım demeyelim hiçbir şeye.
Şimdi o bir de kızıyor ya kaynanama gidiyor diye. Evi işte berbat bıraktım çıktım diyor.
Durun ya, şuraya aç şunu. Tamam.
Senin evin nasıl dağınık, onunki de
Hoppala.
Çok kalabalık bizim ev gibi.
dağılıyor.
Nefes alabiliyorum. Tamam. Bir su altı
Niye kalabalık? Ben o
Senin
madeni çok güzel olur ya.
ben o kalabalığı anlayamıyorum. Niye anlayamıyorum? Depresyon.
Anlamayayım. Psikolojik olarak.
Yine mi reklam?
Dış kapıya.
Evet arkadaşlar geçtik.
Mobilyadan, mobilyadan.
Şu anda reklam bitti.
Plastik aldım gittim işte. Yani bir türlü
Evet, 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 evet,
Şeye baktın mı Ayşegül şeye? Gürgür'e.
ben atmıyorum da olmuyor öyle.
evet, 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 evet.
Herkesin evinde var.
Lan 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 ne oluyor?
Alamıyorum psikolojik olarak.
Bir dakika.
Mesela şunlar bana batıyor mesela.
Fazla fazla ta.
Şunlar da fazla sana.
Lan. Bir dakika, bir dakika.
Ne yaptın, aldın mı ayakkabıyı?
Gel de annene çağırayım.
Ee, az önce şey
Değişik.
Hayır hayır, Yaren'in ayakkabısını soruyorum.
oluyordu.
Değişik bir kalabalık var.
Lan dört, üç, iki, bir.
Kalabalık.
Lan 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 lan.
Şu yerleştiremiyor bakalım.
Suda nefes almam
İşte yapamıyorum yani.
Hmm. Ha, yerleştiremiyor.
var.
Ne kadar da yerleşsem hop geri dökülüyor sanki.
Neyse yoksa da alma, boş ver zaten. Fişi aldın inşallah geri Mustafa.
Neyse balkon güzel oldu ama.
Değiştirebildin mi, X'e aldın mı?
Çok rahat ettim. Balkon. Hep dua ediyorum sana.
E var görünüyordu.
Siyah gömleği mi? Ne, ne için?
Balkona.
Şimdi şöyle yapacağız.
Ha, değil mi? Nasıl topladım? Bak dağıtmadım, dağılmazlar.
Yalan söylüyor.
Hiç dağıtmadım.
Ya.
Anneannen de bir destek yapıyor şey.
Tekrar gelmedi mi?
Geldi gel.
Tencereler de oraya
Arkadaşlar inşallah tekrar
E, ne zaman acıkırsan yersin.
Koyulur ki oraya. Aslında oraya bir yani hani o dolap şey olmasaydı
gelmiştir ya. İnşallah,
Niye?
o da işine yarıyor ama derin dondurucu.
inşallah, inşallah.
Şimdi acıkmadın daha, sonra yapacağız zaten.
Yarıyor.
Biz de şimdi yap.
Bu da olmasa önceden ne yapıyormuşum ben acaba?
Ne zaman ya, yani birkaç saate yaparız.
Çok işe yarıyor.
Buzluk işine yarıyor.
Yeme diye söylüyorum dışarıda.
Onun üstüne koyabilirsin tencerelerini, diyadallığı,
İşte haftada bir kere,
Şey bana bak, na,
tost
haftada bir kere.
na, nasıl
makinesini
Arkadaşlar,
bahçeye gittin sen, nasıl
mesela.
arkadaşlar, arkadaşlar.
değiştiremedin ya, yalan söyleme.
Tost makinesini, şeyi,
Neyi? Bunun malına bakayım.
mikrodalga heves et geldi.
Bu hiçbir şey yaramıyor.
Yarın gidersin kaynanana da alasın bize de birer tane.
Bunlar. Aa,
Kapat oğlum, kapat, suratıma kapat, suratıma kapat.
Bu kask bir işe yaramıyor ya. Allah Allah.
Ya boşuna
kapatmayın. Eyvah yandım şimdi.
Hava bir bundan takmış, bir bunun incesini takmıştı.
Üç tane yüzük takmış.
O da o kadar altın dolduruyor koluna.
<laughs>
Koluna doldurmuş altınları köye
Niye acaba görgüsüzlük?
Kaçıracaklar.
geldi.
Görgülü insanlar hiç altın takmıyorlar.
Çiğdem diyor ki istersen kıçıma takarım diyor.
Kimler? Bilezikleri mi? Şey, altınları mı?
Hı hı. Hı hı.
İsim söylemeden söyle. Kaza yaptılar işte.
Balık alıp yiyeceğim.
Evde.
Ama tamam da yeni gelin.
Arkadaşlar ben şu balığı alıp
Evleri gör, üç katlı.
Ya ben utanıyorum.
çiğ çiğ yiyeceğim.
Kız niye o tarafına herkes takıyor?
Evet ben de utanıyorum. Huyumuz aynı.
Ne güzel değişik oluyor insan.
Vallahi ben de utanıyorum. Ama yarın ben de takacağım.
Aksesuar oluyor.
Bacım sen de gel düğüne.
Lan gel lan buraya.
Gel abla şey etli pilav yiyeceğim.
Gel lan buraya.
Gelse bir şey verecek mecbur.
Ben de yiyeceğim etli pilav.
Gel lan buraya.
Çağırmadığım yere niye gideyim?
Arkadaşlar buna vurulmuyor
Ya niye gider
Vermese de olur.
ya.
Çiğdem'e gelir olur mu canım benim?
Bir kere vurabildim sadece ya.
Laf ederler geldi bir şey vermedi derler.
Çiğdem'e de gidelim.
Kız kim görecek o kalabalıkta ablamı?
Ha gidersen veririm bir şey canım.
Hmm, hmm.
Yazıyorlar kız olur mu?
Sinirledim.
Geldi de vermedi derler.
Gidersen veririm bir şey de yani.
Kız kınada verdik ya biz. Ben de vermeyeceğim yarın. Kınada, kınada Nihat abi verdi.
Zaten yazıldın sen daha niye veresin?
Sanki beni mi görecekler?
Kızım kına da verdin ya sen de.
Hayır mesela yurt dışından sabah.
Ya ona dikkat etmezler, verdiydi vermedi.
Ha, onu
Onu
Arkadaşlar
diyorum işte.
hesaplayacaklar yani.
ben sıçtım.
Onu dikkat etmezler diyor.
Neyse.
Birini bana birini verecek.
Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum.
Nasıl şekerlerimi aldın?
İntihar edeceğim.
Allah.
Nasıl şekerlerimi aldın benim? Ben de alacağım gider giderken onları.
Ha, ne yapayım?
İntihar vakti.
Ne şeker aldı?
Un verecek annem bir tane sana.
Ne şeker aldı?
Ya ben bunun balkonunu temizledim.
Temizledi, şeker aldı karşılığı.
Baktım ki kokuşmuş şeyler, şekerler sildim, şekerlenmiş.
İşte bir şey yapmıyorum ya ondan herhalde ya.
Ondan sonra bütün çekmecelerin her yerini temizledim, topladım.
Çok üzülüyorum. Ablamla da onu konuşuyorduk az önce.
Ondan sonra onları da güneşe koyduk, sildik.
Kuru kalabalık var.
Ama ne yapsın, çöpe gideceğine kendi alsın.
Oha! Susuz
Ne
Sonradan da oradan
yerde
yapsın yani o kadar.
aşağı uzattık babana al bunu diye.
kaldım. Arkadaşlar çok iyi.
Hep çöpe gitti biliyor musun?
Neler attı çöpe neler.
Şey.
Çok iyi şu anda.
Yok ben onu
If all day long it's gonna munch on candy, life will be improved by as much as can be. It'll be easy as a piece of cake.
Ya sen haklısın ben mesela ben mesela bak o kadar beğendim.
Every time I see a truck selling ice cream, I run up to it very
Bütün her şeyi bana oldu.
Hayır, başta
fast and I scream, give me a zillion, billion, give or take. They say that soon all my teeth are gonna break.
bak bak fazlası evet yiyeceğim bu kadar güzel oluyor.
Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun
Dünya şeyi.
Ya bakkal olunca öyle bizim de bakkalımız var
sonuna gelelim mi?
Yağları
büyük.
Tamam, sen çevreni dağıtacaksın.
Gelelim mi?
kaynanama götürdüm. Çiğdem'e götürdüm.
Tamam.
Gelelim mi?
E, elim dolu. E, sana götüreceğim.
Gelmeyelim mi? O zaman
Bir tane de Zeynep'e götürdüm.
Ne ya?
videomuzun sonuna geliyoruz.
Yağ. Beş litre sıvı yağları.
Geçen seneydi o.
Gelelim o.
Geçen seneydi.
Dur şimdi ben sana... Evet. Hesap bana geçti. Ben artık şey yapacağım.
C.
Niye bu?
Arkadaşlar
Ondan sonra.
Bir daha
şöyle üstüme atlayayım.
Hayır, ben artık hesap bana, e, harcama bana geçti.
Yukarı çıkayım.
Zeynep biliyor.
alacağım ben Ayşegül.
Arkadaşlar denize atlayacağım şimdi.
Hayır, ben harcıyorum.
Ya yüz bin lira kaç gün diyor.
Ben diyorum ya, seviyorum. Kaça Hikmet ucuz alıyor ya, kaça alıyor bir sor bakalım.
Valla sorayım.
O zaman arkadaşlar
Bilmem mu Ayşegül?
iki yüz elli lira. yüz.
Gelelim.